Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah haliniz hatırınız iyidir canlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün Elif şöyle bir ilahna istediydi. Ufak şöyle baktım. Gelirken evden gelirken arkadaşlar markette bir ufak ilahna buldum. Burada iç harcını yapıyorum. İçine karabiberini koydum. Biraz şöyle pirinçle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karabiber, nane salçasını güzelce böyle bol salçalı iç yapıyorum. Burada da ilahnaları şu şekil haşlayacağım. Baktım eşim de uyuyormuş arkadaşlar. Çektireceğim. Baktım kıyamadım. Kendim bunları hemen dedim ne yapayım ne yapayım dedim. Güzelce bir haşlayayım dedim. Bu öğlene de ıspanak yaptıydım. Erişteyle ıspanağımız vardı. Elif ilahna istediydi arkadaşlar. Evden gelirken hemen marketten şöyle bir tane baktım. Beyazlı değilmiş ama yine de yumuşak. Şöyle ilahnayı dedim. Elif güzel değil mi yavrum?
Efendim, ben de öyle bir koydum ki elimin altına. Tam ben de ne güzel sarıyordum. Heh.
Elif'e ne dedin? Elif ne diyor?
Ne?
İlahna güzelmiş dedim yavrum.
He lan şey konuşalım. Lahana güzelmiş.
İlahna güzel.
Aklın nerede?
Ne ya? Akılla konuşamamanın ne alakası var? He baba.
İyi öyle Şöyle etmiş babam da.
He kızım.
Ne?
Deyince şöyle.
Kafasında bir plan projeleri var Elif Hanım'ın.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Ne projesi olsun Ali?
Allah'ım sen sabır ver. <coughs> Ya baba sen kendi kendine
Hayal kurma.
hayal dünyasında mı yaşıyorsun? Hayal mi kuruyorsun?
Bir şeyler bence.
Ne bileyim ben.
Niye?
Anlamadım gitti
Niye ama hangi beğenmeden bakıyorum?
Anne seninkine ne? Niye sıkıyorsun? Mıncıklama şunu.
Tövbe estağfurullah, bir şey yok ya güzel.
Mıncıklama böyle.
Güzel kız.
Ben sararım gerekse sen otur.
Niye oturuyormuşum ha?
İşte sen mıncıklıyorsun.
Haşladım, içimi etmişim güzel gene.
Tamam ben de sana güzelce sararım işte.
Haşlayıvermişim. Ben de sarayım daha.
Sen mıncıklıyorsun.
Niye mıcıklayayım?
Mıncıklama.
Ali, benimkinin neyi var? Beğenmeyi sanki. Neyi var sence?
Seni kim büyüttü?
Anam büyüttü.
Yo bir bak. Şundan, şunun ne farkı var? Bir bak canım.
İkisi de aynı.
İyi.
Senin sardığın çünkü onlar. Bir de benim sardıklarıma bak.
Hani seninkinde ne var?
Niye? Aha aha neyim var güzel.
Benim bunlar.
Hatice otur dinlen gel.
Aa.
Anne git hadi git. Azıcık sen dinlen hadi. Sana izin ver. Hadi.
Sabah bundan sonra da tokur tokur seni mi dinleyecek sabah yani.
Şurada oturduğun yerde lahana sarınca ne olacak?
Tokur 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 uyutmayı biz arkadaşlar.
Yani.
Annen içini fazla koyuyor. Sen az koyuyorsun.
Yo, benimkiler daha güzel duruyor. Aha anamınkiler, aha benimkiler.
Ya annenki de güzel. Ne var yani?
Ben anamınkine kötü demedim ki, mıncıklama şöyle dedim. Bazen şöyle diyor.
<laughs>
Yeter büyüt, oy kargayı mı, oy gözünü mü derler arkadaşlar. Aslında bunu biraz daha ufak yapabilirdim de. Boş ver. Bir şey olmaz.
Neyi?
He? Ne?
Neyi?
Ha şeyi parçalarım.
Lahanayı mı?
He.
İçi çok az yapmışım.
Ne bileyim gözüme ben dedim. Şey ufaktı.
Ne bileyim.
Lahana da bereketliymiş. Ne bileyim gözüme şey görüktü.
Ben ne bileyim içi dedim. Hatta demin de dedim de.
Şişe şey yapmadı. Allah'a kalem gibi Ali tut bir tut. Daha ne olacak hayır değil mi?
Eline sağlık. Eline sağlık. Sen ona bakma.
Daha kalem gibi.
Tam bir şey demeyeyim sar anne.
Daha kalem gibi kız.
Şunları da şöyle sonra şey yapıp dursun onlar.
Onları sararım ya yanlarım.
Tam dursun onlar da sonra sararız. En üstte sararız onları.
Niye üste sarayım?
Bak işte.
Yamalık yaparken sararım. Ben onu atar mıyım sen merak etme.
Sar canım, sen sarma demiyorum da.
Ben onu bırakır mıyım? Uykun aldın mı Ali? Epey.
Alamadım ki.
Arkadaşlar Elif'le ikisi iyi uykudaydılar. Ben de hemen bulaşıkları karnlarını doyuruverdim. Lahanayı içine ettim. Çamaşır derken uykunuzu aldınız.
Ben ruhu neyin almadım.
Kız öteki eve gittiğimiz uyumadın mı yavrum?
Minnacık uyku. Değil baba.
Minna açık mı?
He.
Biz orada 2 saat gelmedik.
İki yok, iki de. Uyuyamadım diye akşam.
Hatta yine önde yatağın yorganın geldi.
Heh.
Ne bekliyorsun?
Yatağım yorganım geliverdi de yatağım yorganım evim pek soğuk. Şey yanmıyor.
Hiç soğuk evde.
Niye?
Rüzgar şey olsa geçenki güneş oluverse yatılır.
Acelen ne?
Ama evin içi buz gibi. Soğuk. Şeyleri açmamışlar. Yanları açmışlar da kızım. Şeyleri açmamışlar daha petekli mi derler.
Babamın acelesi neyse.
Onu seni bırakıp kaçacak öbür eve.
Beni bırakıp bırakacak mı?
He ya.
Niye?
<laughs> Babana sor.
Niye mi? Sor bir niye?
Niye?
Niye ki ne?
Soruyorum işte.
Sen kendine bakmıyorsun. Tokur tokur öksürüyorsun. Beni sinir ediyorsun.
Söz dinleme.
Ben ne yapayım? Öksürük kendi geliyor. Ben mi öksürüyor? Ben mi dedim bir gel de beni bul öksürt diye.
Ben bir anlatayım Ali baştan ne olduğunu bugünkü meseleyi.
Hı.
Arkadaşlar canlar. Elif sabah giderken şu şekil çıkıyor. Soğukta ağzını burnunu örtmeyi. Yeleği koluna almış diye kola.
Güneşli havada ağzımı burnumu neyle örteceğim?
Güneşli havada. Güneş.
Güneşliydi tabii.
Soğuk esiydi yavrum esiydi. Ondan sonra geliyor tokur tokur öksürüyor. Öksürünce de katerisi şey çekmiyor. Neydi onun adı? Diyalizi alıvermiyor. Aha böyle doğru almamış bir saat. Şey verecekleri de. Kanma. Vereceği de onu da o yedeğini alamamışlar. Babası da biraz kızdı.
Dedi sözümü dinlemiyorsun, ısıcak giymiyorsun dedi. Kombiyi açıyık, yanayım diyen kapatıyor ya çoraplarını sıyırıyor atıyor. Babası da diyor ki ecik diyor kızım iyi olaştana bak tokur tokur sabaha kadar diyor uyumuyor. İnan ki biz berde, inan ki sanki bizim ciğerimiz sokuluyor o sürdükçe arkadaşlar. Onun için biraz babası bu on kızdı. Onu demin iyi yelani milani iyi gittiydi. Şunun koluna bir bakın sanki zopa yemiş gibi ha. Şeyin yerine bak canın acımıyor mu diyor. Arkadaşlar kömür gibi. Sözünü dinlemiyor babasının.
Düzgün koy, düzgün. Sıkıştırma araya.
Laf katma, laf katma. Sus. Biraz babam dediğini et.
Ediyorum zaten. Ay.
Ama bitmiş Elif. Aha şu turşuluk kalmış.
Tamam içini.
Hiç gözümüz az diyordun.
Ama.
Niye böyle oldu?
Uy.
Aman neyse ben şeyde pişirebilirim.
Daha altta bir sürü var senin. İçine koy o zaman bol gene.
Ben seviyorum.
Ne? Musakka.
He he musakkasını.
Aman anne bir sürü yemek baba.
Var da ben yarın yapar yerim. Ne yapacaksın yavrum?
Yenmezsek olur mu ya?
Ali musakka güzel oluyor. Ben kaşıklamasını seviyorum. Güzel olur. Yaparım ben o kalan içine. Kızım musakka yemeği pek güzel olur.
Ben üstüne koydum ben ne bileyim.
He ben de şu sandıydım.
İçi bileydik. Bol koyardık.
Değil mi?
He. Kuş gözü kuş gözü gibi hiç koyduk bize.
Emin şey seviyor diyordun ya.
Ne?
Yaprağı şey do içine.
O bunu yiyor mu bilmiyorum. Daha hiç denemedim.
Yedirik yedirik bir şey olur.
Yerse yer.
<laughs> Yiyecek kurtuluş yok ha artık.
Değil mi baba? Yapacak bir şey yok. He. Babam nasıl yiyorsa o da yiyecek.
İlahına yenmez mi yumuşak yumuşak?
Sen seviyorsun ha baba?
Lahana sevilmez mi?
İlahnayı seviyor babam.
Ama seviyor.
Baban o sabah kahvaltısına bile pişirip yiyek biz kızım.
Bunu güzelce bol da salçalıyorsun.
Ya iki dizi mi oldu kız?
He.
Değil mi? Neyse şunlardan da koyalım, bir şey olmaz.
Olsun.
Şöyle şunlardan koyalım. Şöyle parçalarını ben sararım atmam.
Bitti mi?
He ya şunca acıkmış.
Aha işte.
Niye büyüğünü almadın madem öyle?
Ne bileyim ben azıcık daha bölerdim de.
Şeydi. Ay şey yoktu. Tam böyle ilahına yok. Şu sert olan var ya. Ondan vardı.
Hı.
Bunu da şöyle çoktu yumuşadı bu kadar.
Demek ki büyükleri ikiye bölerdim.
Az olacağını ben ne bileyim. He iki üçü derdik onları. Şöyle şöyle olurdu. Değil mi?
He.
İçine katlı yaş tane güzel güzel oluverirdi. Ne bileyim.
Bu hep pirinç mi?
He.
He, piliç piliç.
Bir şey olmuyor.
Ne koydun başka içine?
Ben mi?
Ee.
İçine ecik karabiber koydum. Nane koyuverdim. Ecik de kimyon koydum. Yalancı şey kıyması ne yok işte. Güzelce ne olur. Sen şunları bakma bakma bu yana.
Yok bir şeye bak ona bakmadım.
Bakıyorsun sen de şunları.
Yok ona bakmadım.
Şunları şey yapayım kızım.
Evet kıymalı olsa güzel olur babamın dediği.
Kıymalı güzel oluyor.
Değil mi baba?
Anneannen hemen ne diyordu?
Annen de o cimrilik varırken kıyma kor mu içine?
Anneannen ne diyordu? Hemen gidiyordu 250 gram ha. Kıymasız vallahi anam bile etmiyordu. Anamın kızı değilim herhalde ben.
Yok sende o hiç yok.
Ben de yok, o yok.
Evet. Bir topak da olsa.
Makine saldım kendimi.
Ha, şeyler attım. Nevresimler atıverdim.
Ya onları mı attın? İyi yapmış.
He. Kısa şeye atıverdim. Yıkayıversin dedim. Şeyleri, örtüler yudum, taktım da.
Babam da eşyalar gelince hemen ben kaçarım kaçarım diyor.
Temiz.
E
O şey atsa
Neye kaçıyorsa.
kaçacağım zaten. Ben yarın, biz gideriz yarın.
yatağında diyor.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Yarın git Ankara'ya gidelim kızım, biz
Gitmeyin, bir
Ankara'ya gideriz.
bahçe
gün daha kalın.
Ben Gülcan'ı özledim.
Arıyorsun her gün kızını, konuşuyorsun ya.
Onunla dövüşmeyi özledim ben.
Benle de dövüşüyorsun.
özledik kızım.
Benle sarmıyor herhalde.
Sen inatsın.
Sanki o inat değil, o benden daha inat.
Hmm.
Değil mi?
He.
Yani.
Gitsin boşa gitsin. Sen kalk hep bunu.
He, ben kalayım da bahçem ne olur yavrum. Yine getir daha geleli bir haftadır yiyor.
Aa, bahçe kendine.
Öteberi yiyerek kızım olur mu? Kokları kızarmıştır hali. Olmaz yavrum, evime öteberi getirmem lazım. Her zaman her zaman da.
O doğru da.
Yine şey yapmam lazım kızım.
Gelin her zaman geliyorsunuz.
Gelir Allah izin.
Bir sefer biraz uzun geldik. Önce de biraz uzun geldiydik. Bir dahaki geldiğimizde biraz daha uzun gelirik ama kendi evimize gelirik.
Aman gelme sen gelme.
<laughs>
Bunu mu dedireceğim bari?
He.
Öyle.
Öyle dedirttirecek.
Ben gelirim.
Zorluyor beni.
Suyum yok mu desene. Kurtuluşun var mı? Ben gelirim yakınca ne demiyorsun kızım?
Biliyor.
He?
Biliyor. O yüzden gerek yok söylemeye.
Değil mi?
He.
Demiyor ki baba ben geleceğim yakınca kurtuluşun yok demiyor.
E gelsin canım. Gelene her zaman kapımız açık.
He, yani.
Hah.
Ama kocayla dövüşüp de gelme de.
Yok canım, onunla niye dövüş?
<laughs> Sen de bir alemsin.
Babam yani.
<laughs>
Ha.
Hatice sana derken derken kendi sardıklarına bak hele.
Ne öreyim, küçülttüm ecik dolma şey pirinç kalmasın dedim bari. Yiye kursağımıza düşsün dedim.
Hmm.
Anam gibi ne öreyim. Değil mi anne?
Şunlar şey yapak ya yine de yazık da.
He, minik minik oldu.
Bir tek bir tektir, bir tek tek.
Az az.
Annen evi mobilyayı kurdular ama gel gelelim.
Demin ben
Bir sürü döktüm, saçtım.
Elif'in hali olaydı onu oraya koydu. İyi ki dedim. Ne dedim biliyor musun?
Eh, Elif hallederdi, beri çekerdi, öte çekerdi dedi.
Yok. Öksürüyor. Elif oraya durur muydu şimdi ya?
Yok yok.
Tırmırı derdi oraya.
Ya şimdi o yerleştirdik.
El ayağı durur muydu onun? Vallahi elini bağlasan, kolunu bağlasan bir onu oraya atardı, onu oraya atardı.
Ne oldu? Nere dağınık?
Aha, arasına çıktı.
Ne yaptınız da dağınık?
Daha şey yapılmamış adamların gittiği gibi duruyor yavrum.
He, koltuklar mı?
Eh.
Şey yapmadık, yeniden bir daha paspaslanacak. Edilecek. Kapılar bitti kapı işim yavrum.
İyi.
Yerleştirdik makineyi.
Perdelerin, hallarınız ne zaman?
Yok, onları da şey yapmadık.
Babam karar vermedi.
Karar verdik de. Bir şeyleri aslında şey yapmazsa yani bir bakalım ne diyor.
O yolcu yolcu, boşuna uğraşma. Gideceğim diye tutturuyor, görmüyor musun?
Gideceğim kızım. Varıp gelmemiz lazım yavrum. Çünkü bir turlayıp turumuza tak. Seni de götürecektik. Sen bir tohur tohur gayrı dayanaman herhalde. Gibime geliyor.
Ne?
Seni de giderken götürecektik diye.
Ee.
İşimiz vardı senden ama olmadı. Arkadaşlar canlar. Elif'i Allah izin verirse başka bir hastaneye şey yapacaktık. Bakalım nereye Ali? Bal.
Bir öksürüğü atması lazım.
He, öksürüğü atması lazım onun için şey yapamadık.
Öksürüğü zaten öksürük olmayınca şunu bile
Bir tane Balıkesir'de doktor varmış söyledi. Takipçimiz sağ olsun. Oraya götürecektik. Onu da tohur tohur şu an gidemez. Ecik düzelmeyince. Giderken dedik Elif de alak götürek dediydik. Neyse.
Bir de iğne vurunuyor arkadaşlar. İğneleri bir bitsin iyice.
Aynen.
bitti. Ondan sonra evet yarın
Değil mi?
Son mu? Yine.
sonuca gideceğim. Bugün sabah yine tekrar şey verdim ya.
Yarın şey alacaksın ya, diyaliz almayacağım.
Öğleden sonra.
Böyle olmayınca diyalizi yarıda kaldı.
Bu herhalde gezmeye canı özlemiş, götürek bari.
Aa. Kalın yarın ya.
Yani şeye gidecek, kan alacak yani.
Ana arabanın anahtarını alsam keşke senden ben.
Sen yatarken al.
Yatarken alayım. Arasın ki anahtar yok.
Değil mi?
Sen.
Arabayı anahtarını saklayın yarın da kalan da değil, bugün gidildi. Yani olmazsa şey varız dediğin gibi evi. Akşamüstü mü gideriz ne olur bilmiyorum. Elif.
Efendim anne bitti.
İyi, güzel oldu.
İyi. Şunu sar.
Arkadaşlar canlar. Ben de dedik böyle bir video dedik değişik oluversin. Elif dedim böyle görün dedim. Elif yardım edeyim dedi, dayanamadım. Ben yapıyordum. Görmüş olduğunuz gibi videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi akşamlar, iyi uykular, tatlı rüyalar diyelim canlar. Gelin beraber olsun diyorum. Buyurun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.